Düzce'de bir anda başlayan yoğun kar yağışı sokakları beyaz örtüyle kapladı. Yağış sonrasında bazı vatandaşlar sokaklara çıkarak karın keyfini çıkardı. Düzce'de etkili olan kar yağışı beraberinde kazalar da getirdi. Bahçeşehir bölgesinde karla kaplanan yolda kaza üstüne kaza meydana geldi. Rampa aşağı inmeye çalışan 5 ayrı araç karla kaplanan ve kayganlaşan yolda sürücülerin kontrolünden çıkarak refüj üzerindeki aydınlatma direklerine, yol kenarındaki çöp kovalarına ve kaldırıma çıkarak durabildi. Kazalar maddi hasarla atlatılırken başka araç sürücülerinin de kaza yapmaması için polis ekiplerince yol çift şeritli trafiğe kapatıldı. Düzce Belediyesi ekipleri de bölgeye gelerek kar küreme ve tuzlama çalışması yaparken ekipler yolun tehlikeli olabileceğinden kapalı kalmasına karar verdi. Kazaya karışan 5 araç çekiciyle bulundukları yerden kaldırıldı.
48 30 merkez 48 20. Olumlu efendim, doğrudur. Yoğunluk devam ediyor. 74 62 merkez.
Düzce'de etkili olan kar yağışı ile beraber birçok bölgede araçlar yollarda kaldı. Bolu Dağı'nda da kar yağışı devam ederken bölge trafik ve karayolları ekipleri çalışma ile araçları yoldan kaldırırken geçişler de geçici olarak kapatıldı. Yolların açılmasının ardından bölge trafik ekipleri denetimini arttırdı. Kaynaşlı'dan Bolu Dağı'na tırmanışa geçecek tır ve kamyonlar çevrilerek kış lastiği denetimi gerçekleştirildi. Kış lastikleri olmayan araçlar Bolu Dağı'na gönderilmezken kış lastiği olanlar da kontrollü ilerlemeleri konusunda uyarıldı. Kaza TEM Otoyolu'nun Bolu Tüneli çıkışında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde etkili olan yoğun kar yağışı sebebiyle 9 araç zincirleme trafik kazasına neden oldu. Meydana gelen kazada bir kişi hafif şekilde yaralandı. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, karayolları ve otoyol jandarması ekipleri sevk edildi. Kaza sebebiyle İstanbul istikameti trafiğe kapatıldı. Bölgede kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Sürücüler Abant Kavşağı'ndan D100 karayoluna yönlendirildi. Kazaya karışan araçların yoldan kaldırılmasının ardından yol tekrar trafiğe açıldı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan kar uyarısının ardından kar yağışı Düzce genelinde başladı. Bolu Dağı'nda da tipi şeklinde aniden bastıran kar yağışının ardından büyük araçlar yolda kaldı. Kış lastiği olmayan araçların sayısının çok olması sebebiyle yol büyük araç geçişine kapatıldı. Her iki istikamette de bölge trafik ekipleri yolun açılması için yoğun mücadele verirken karayolları da yolda biriken karları küreyerek tuzlama çalışması yaptı. Yapılan çalışmaların ardından bölge trafik ekipleri yolun her iki istikametinde büyük araçların geçişini açtı.
İyi yolculuklar. Kışlık lastiğiniz bulunuyor mu? Bir dakika. Yani. Sana bakalım. Var. Tamam, sorun yok. Doğrudur. Kışlık lastiğiniz var. Bu yoldan düz devam ederek çıkabilirsiniz. Ama dikkatli şekilde. Durmadan küçük viteste. Buyurun devam edin.
Araba göt attı, gördün mü?
İki taraf.
Abi geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Şu anda Bolu Dağı'ndasınız.
Evet.
Yolda kaldınız herhalde.
Yolda kaldık, kar var.
Geç kaldık, geç kaldık aslında.
Biraz da geç kaldık. Bir de karayolları ufaktan bir sıyırsa burada araç kalmaz.
Evet.
Karayollar da yok.
Ne zamandır bekliyorsunuz?
10-15 dakika oldu ya.
10-15 dakika oldu. Tabii kar birden bastırdı yani. Bir de bu araçlar durunca kaldık. Yoksa kalmazdık yani, çıkardık yani.
Mecbur biz de kaldık.
Önümüz
Beklenen kar yağışı ile birlikte Düzce Belediyesi kar küreme araçları ve tuzlama ekipmanlarıyla çalışmalarına hemen başladı. Ekipler olumsuz hava koşullarından dolayı yollarda buzlanma ve donma gibi durumların önüne geçmek için tuzlama ve küreme işlemlerini hızla gerçekleştirdi. Karla mücadele için 53 araç ve 148 personel görevlendirilirken kar küreme araçları, tuzlama ekipmanları ve greyderlerle yoğun kar yağışının olduğu bölgelerde çalışmalara başlandı. Gece saatlerinde etkili olan kar yağışından en çok etkilenen Bahçeşehir ve Konuralp bölgeleri başta olmak üzere şehrin ana yollarında mücadele verdiler.
Karlar düşer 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 ağlarım. Müzik onu bekliyor.
Düzce'de etkili olan kar yağışı ile birlikte vatandaşların kullanımında olan kaldırımlarda da kar temizleme çalışmalarına Düzce Belediyesi ekipleri başladı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ile Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri geceden gündüze kadar sahada temizlik çalışmalarını gerçekleştirdi. Bir yandan kar küreme çalışmalarına devam ederken bir yandan da kaldırımlarda temizleme ve tuzlama çalışmaları gerçekleştirildi. Bozdağ geçişinde 2 gündür kar yağışı aralıklarla etkili oluyor. Kar yağışının ardından yeşil alanlarda kar kalınlığı yaklaşık 10 santimetreye ulaştı. Bozdağ'ın D100 karayolu ile Anadolu Otoyolu geçişlerinde hafif kar yağışı etkili olurken ulaşımda aksama yaşanmadı. Karayolları ekipleri de yol kenarlarında tuzlama çalışması yaptı.
6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüklerindeki depremlerle binlerce kişi hayatını kaybederken on binlerce kişi ise yaralanmıştı. Aradan geçen 2 yıllık süre içerisinde 11 şehirde yoğun çalışmalar devam ederken Düzce'de de depremin ikinci yıl dönümünde anma etkinlikleri gerçekleştirildi. Hayatını kaybedenler Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle anılırken deprem bölgesinde çalışma gerçekleştiren Arama Kurtarma Dernekleri de Cedidiye Meydanı'nda stand açtı. Düzce Valisi Selçuk Aslan ve beraberindeki heyet bölgeye gelerek standları gezerek bilgi aldı.
Adım öne doğru. Var. Akreditasyon var mı daha? Hadi bakalım. Buyurun. Akreditasyon aldınız. Hayırlı olsun. Buyurun. Çadır kadar hızlı.
Bir şeyi de bu kadar sağlam yapmayalım ya.
Yok. Çadır kadar hızlı kurulup konteyner kadar hem dayanıklı hem yalıtımlı.
Evet. Konteyner kadar
Bu afetten, asrın felaketinden çıkartmamız gereken dersler var. Düzce vilayetimiz afet gerçeğini en yakın tanıyan illerden bir tanesi. Yaşadığımız afetlerden çıkartmamız gereken dersleri idrak etmeye çalışıyoruz. Düzce olarak kentimizin her türlü afete karşı daha dirençli kılınması noktasına fiziki çalışmalar yürütüyoruz. Toplumun afetlere hazırlıklı olması noktasında eğitim çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yürütmeye gayret içerisindeyiz.
Bu noktada tüm kurumlarımız tam bir koordinasyon içerisinde ilerlerken yerel ve ulusal basınımıza çok teşekkür ediyorum. Toplumumuzun, vatandaşlarımızın afetlere karşı hazırlanması noktasında kitle eğitimi konusunda ciddi gayret ve desteklerini görüyoruz. Asrın felaketi dedik ama şükür olsun sendelediğimiz yerden çok daha güçlü bir şekilde kalkıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın asrın dayanışması diye adlandırdığı toplumsal dayanışmamızda inşallah çok daha güçlü bir şekilde ayağa kalkacağız. 1999 depremlerini Düzce maalesef acı bir şekilde yaşamış idi. Bu deprem tecrübesi, kamu yönetiminin bu konudaki özel çalışmaları ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imar konusundaki mevzuat değişiklikleri ve düzenleyici kurumlarımızın çalışmalarıyla Türkiye'de yapı stokunun daha güvenli hale getirilmesi noktasında ciddi bir ivme ve yol aldık. Bu aldığımız yol en güzel uygulandığı örneklerden bir tanesi de Düzce vilayetimizde. Malumlarınız olduğu üzere Düzce Ovası Efteni Göl Aynası'nın çekildiği bir alanda şehirleşmiş durumda. Zeminimizin görece kumsal olması gerçeğinden hareketle mahalle idarelerimizin tamamı kat sınırlaması konusunu disiplinli bir şekilde uygulamış durumda. Binalarımızın güvenliği noktasında statik hesaplamaları ilmi yöntemlere belirlendiği gibi jeolojik noktada zeminin bize sunduğu gerçeklik çerçevesinde bir kat sınırlamasıyla Düzce yatay mimarinin çok güzel uygulandığı ve de güncel stok itibariyle de kentin il genelinde yapı stokunun neredeyse %80'den fazlasının afet mevzuatına uyarlı olduğu bir vilayet. Bu noktada şanslıyız ve diğer vilayetlerimizde de örnek olacak seviyede güzel bir şehirleşmenin olduğu durumdayız.
Karla mücadele çalışmalarının yanı sıra Düzce Belediyesi'nin Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri kış koşullarının zorluklarına rağmen şehrin farklı noktalarındaki ihtiyaç sahiplerine sıcak yemek servisi yapıyor. Ekipler karlı yollar açarak ihtiyaç duyan vatandaşların evlerine sıcak yemek ulaştırıyor. Sıcak yemek servisiyle ihtiyaç sahiplerinin kışın zor zamanlarında da yanlarında olmaya devam eden Düzce Belediyesi ekiplerinin özverili çalışmaları vatandaşlar tarafından takdirle karşılanıyor.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Olay Tabaklar Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre aralarında daha önce husumet bulunan 17 yaşındaki Irak uyruklu Enes Muhammed ve HS sokak arasında karşılaştılar. İki gencin karşılıklı tartışması sonrasında kavga büyüdü. HS yanında bulunan bıçakla Enes Muhammed'i bıçakladı. Kavgayı görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı genç sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Enes Muhammed tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Saldırgan şahıs polis ekipleri tarafından kısa sürede yakalandı. Polis ekiplerinin olayla ilgili olarak incelemesi devam ediyor. Kaza Mudurnu Taşkesti yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yol üzerinde seyreden Serkan Erol yönetimindeki 06 AR 865 plakalı soda yüklü tır kar yağışı sebebiyle kontrolden çıktı. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği tır şarampole devrildi. Kaza nedeniyle tır ve dorsesi yol kenarına savruldu. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, jandarma ve karayolları ekipleri sevk edildi. Kaza sebebiyle trafik tek şeritten kontrollü olarak sağlandı. Tırın yoldan kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü.
Altına çok yanaşmayın. Halat kopabilir ha. Uzaktan şey yapın. Abi. Genişler.
Arkaya kim geçti?
Çok yanaşmayın.
Yangın Ovadüzü mahallesinde Ramazan K'ya ait evde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ramazan K'nın ara ara kullandığı evinde elektrikten kaynaklı yangın çıktı. Yangın kısa sürede büyüyerek tüm evi sardı. Komşuların ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Evde çıkan yangın bitişiğindeki ahıra da sıçrarken ekiplerin uzun uğraşları sonucunda yangın söndürüldü. Ev ve ahır ise yangın sebebiyle küle döndü.
Oraya bir şey yapmıyor. Ama üstünü bir almamız lazım. Yapmamız yok abi. Üstü komple samallık.
Ne yapıyor ya?
Kaza Akyazı Güzdek Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre BP idaresindeki 54 AKZ 855 plakalı cip kar yağışı sebebiyle kayganlaşan yolda sürücüsünün kontrolünden çıkarak yol üzerindeki park halinde duran bir otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan cip şarampole yuvarlandı. Kazada sürücü BP ve araç içerisinde bulunan EÇ ve SK isimli 3 kişi yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan ekiplerin çalışması neticesinde yaralılar bulundukları yerden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi.
Buradan aşağı düşmüş.